Almanya'dan herkese mutlu günler sevgili seyirciler. Geçtiğimiz sene Türk yüzme tarihinin ilk dünya şampiyonluğunu kazandırmadan önce de buradaki Dünya Serisi yarışında 41-41'lik dereceyle yüzerek rekor kırmıştı Sümeyye. Sümeyye bizi başarılara, zaferlere alıştırdı. Bugün ondan bir yenisini daha bekliyoruz. Sümeyye bugün 0. kulvarda yarışacak. Gözümüz, kalbimiz bu kulvarda olacak.
Sümeyye'yi gören hiçbir çocuk, genç kız, genç delikanlı ben bu işi yapamıyorum diyemez. Selam olsun Sümeyye'ye. O bizim için umudun meleği.